Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, yine akşamüstü e, keçileri çıkarttık. Ee, bizim buralar malum. Ee, arazimiz yok, keçi gütme arazimiz yok. Ee, böyle arsalarda, işte yol boylarında keçileri otlatıyoruz. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, keçiler gangal dikenlerini yiyorlar. Ee, gangal dikenlerini çok seviyorlar. Şöyle göstereyim. Ee, gangal dikenini hatta Alp'in Alp'in bayılıyor. Alp'in e, gangal dikeninin e, kazığını çok seviyor. Şu anda görüyorsunuz. Tam bir gangal dikeni katili kendisi. Maşallahı var. Bakın izleyin. Bakın dikenin tam orta göbeğinden başlıyor yemeye. Yani o dikenin yaşama şansı yok. Görüyorsunuz. Yani doğanın kanunu bu. Ee, Rabbim bitkileri e, hayvanların yemesi için yaratmış. Hayvanlara ve insanlara e, tüketmeleri için yaratmış. Bakın dikeni ortadan böldü. Şimdi onun gazını yemeye devam eder. Kamyondan ürküyorlar. Çok fazla değil ama. Evet, ürktüler yine. Kamyonlar çok rahatsız ediyor burada hayvanları, araçlar. Ee, şimdi ortalık e, yani kalkana kadar, arpalar, buğdaylar biçilene kadar böyle işte yol boylarında, arsalarında otlatıyoruz. Ee, şu gördüğünüz yolun öbür tarafı, orası uçsuz bucaksız ikili alan. Ee, bir buçuk ay sonra falan ekinler biçilir. Ondan sonra biz de rahatlarız. Ee, yani keçilerimize mera açılır. O zamana kadar işte böyle e, kıyıda, köşede, kenarda yani otlanıyorlar. Gördüğünüz gibi e, keçiler kendilerine yiyecek bir şeyler buluyorlar. E, üç saatte doyuyorlar. iki buçuk, üç saatte, hatta iki saat bile yetiyor. Gel buraya, gel buraya, gel, gel, nereye gidiyorsun? Bak siyah kabak yolun ortasına geçti.
Ay! Evet arkadaşlar, bizim meramız böyle. İşte yani otobanda keçi gidiyoruz. Burası Etimaden'in özel yolu. Keçilerin işte bu yolun sağında solunda otlanıyorlar. Ee, buralarda öyle e, bir yasak bölge yok. Ee, buralarda çiçek falan da ekili değil. Evet. Ee, bu şekilde meralar e, keçinin doğasına tamamen aykırı ama yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz. Bir yanda araçlar, bir yanda keçiler. Karşımızda apartmanlar. Bizim meramız böyle. Seneye inşallah e, bu işi köye taşımayı düşünüyorum. O zaman Allah nasip ederse sizlere daha güzel görüntüler çekeriz dağlardan. Keçiler beş dakika durmuyor yerinde. Ee, bazı arkadaşlar yorumlarda e, keçilerle ilgili bilgiler istiyor. E, keçilerin meme sağlığıyla ilgili, e, daha sonra yani oğlakların bakımıyla ilgili, oğlakların büyütülmesiyle ilgili, e, keçilerin süt verimiyle ilgili, daha sonra e, yani keçi peyniri e, satılır mı satılmaz mı endişesi var. E, bu işe başlamak isteyenlerin. E, hiç endişe etmeyin. E, keçi peyniri satılıyor kesinlikle. E, siz yeter ki e, yani peyniri tutturun. E, yani peyniri peyniri güzel yapın. E, yani insanların damak tadına uysun, tatlı olsun. Yoksa keçi peyniri satılmaz diye bir şey yok. E, şu anda ben yok satıyorum. Çok şükür. E, sağ olsunlar eş dost alıyor. E, yani internetten falan öyle tanımadığım kişilere peynir sattığım birkaç kişidir. Ee, Instagram'da falan paylaşıyorum bazen. Ee, daha bir tane müşteri çıktı o şekilde on kilo peynir istedi. Ee, Instagram'dan paylaşımımdan. Yoksa sadece eş dost alıyor sağ olsunlar. Ee, sizler de bu işi yapmak istiyorsanız hiç endişe etmeyin. Peyniriniz elinizde kalmaz. Rahatlıkla satarsınız. Hatta süt bile satarsınız pazarınız oluşursa. Ee, sadece ilk önce azla başlayın. Ee, otuz kırk hayvanla başlayıp da e, Yani emeklerinizi, paranızı ziyan etmeyin. Önce bir azla başlayın, pazarınızı oluşturun, eş dost çevre edinin. Ondan sonra zaten ondan sonra zaten e, o işin devamı gelecektir. E, insanlar birbirlerine tavsiye ediyorlar. E, bir alan e, peyniri beğendiği zaman eşine, dostuna tavsiye ediyor. E, yani müşteri bu şekilde oluşuyor. Süt de aynı şekilde. Süt biraz insanlara pahalı geliyor ama e, şifa niyetine alıyorlar. Hiç endişe etmeyin. Elinizde kalmaz. Sadece temiz olun, hijyenik olun. Yani hijyen, hijyen kurallarına uyun, temiz olun. Bakın biz e, yani meramız yok, şeyimiz yok ama çok şükür günde on beş yirmi kilo arası süt çıkıyor. E, günde iki buçuk üç kilo peynir yapıyorum. E, dediğim gibi yetiştiremiyorum. Az önce demiştim ya, e, farklı videolar isteyenler var. E, İnşallah e, videoların devamı gelecek. Keçi sağlığıyla ilgili, e, keçi bakımıyla ilgili daha videolar gelecek. Bakın keçi poşet yiyor. Keçi niye poşet yer? E, keçi vitamin eksikliğinden poşet yer. E, ağıllarınızda e, bu renkli yalama taşları var. Onlardan bulundurun. Ee, sonra e, vitamin kovaları var. Jel olarak o, olanlar var. Yani böyle yalama şeklinde. Onlardan bulundurun. E, hayvanlar e, vitamin eksikliğinden e, poşet yer, kağıt yer, öteberi yer. Buna dikkat edin. Arkadaşlar az önce keçi poşet yiyor dedim ya. E, benim keçiler yemiyor. E, o bir ağzına aldı. E, şöyle bir gevmek istedi. Geri bıraktı. Çünkü e, ben ağılda e, yalama taşlarım falan var. Yani normal kaya tuzu da sürekli bulunduruyorum. E, kaya tuzunu sürekli bulundurmak gerekiyor. Şu, şu anda eşek turplarına gömüldüler. Biz bunlara eşek turpu deriz. Şu an o yedikleri otlara e, tam da çiçek açmışlar, gömüldüler.
Yani dediğim gibi işte böyle yol kenarlarında bir iki saat, iki, iki, iki buçuk, üç saat dolaştırıyoruz. Onlara yetiyor, doyuyorlar. Arkadaşlar, e, keçilerde meme sağlığından bahsedeyim size biraz. E, Keçilerin e, yani meme körlükleri oluşur. E, Bu niye oluşur? E, Bunun çeşitli nedenleri vardır. E, Bunlardan bir tanesi de e, keçi hani ilk doğduğu zaman ve e, kuru döneme geçerken oluşur genelde. E, İlk doğduğunda e, keçinin göğsü biraz şiş olur. E, Yani şişlik de oluşur. Bu ağızdan da oluşur, sütten de oluşur. E, Biz onu fark etmeyiz. E, Oğlak sütü bitiremez. <clears throat> E, Hayvanın göğsündeki sertleşme onda hastalığa sebep olur. E, Süt ve ağız birikimi. Bunun fazlasını mutlaka boşaltmamız gerekiyor. Oğlak sütü bitiremiyor zaten. E, Süt hayvanı olduğu için bunlar e, sütü bitiremiyor, ondan oluşuyor. E, Bir de hayvanlar e, kuru döneme geçerken e, bir anda sağımı bırakmayın. E, Ara ara e, mesela e, önce bir gün aşırı sağın. Yani, yani üç dört gün bu şekilde devam edin. Ondan sonra iki güne bir sağın. Ondan sonra üç güne bir sağın. Daha sonra da e, yani ara açıldıkça sütü kullanmayın. Sütü bir kaba sağıp dökün. E, çünkü hayvanın göğsünde fazla bekleyen süt yani bakteri üretir. E, tüketim açısından sağlıklı olmaz. E, daha sonra e, keçilerin e, e, göğüslerinde e, ben yaşadığım olayı anlatayım size. Yani yaşadığımı anlatayım, keçilerindeki rahatsızlığı. E, böyle ergenlik sivilcesi gibi sivilce sivilce başlıyor. Bir anda keçinin göğsünün her tarafını sarıyor. Ee, yani böyle insanların yüzünde ergenlik sivilceleri çıkar ya, böyle sık sık, onun gibi. Ee, dokununca keçi rahatsız olmuyor. Demek ki acımıyor ama yani bir hastalık bu da. Ee, ben fotoğrafını çektim, veterinere gösterdim. Bir merhem verdi. Bunu dedi sabah akşam sürün. Ee, ben onu üç gün falan uyguladım ve iyileşti. Ee, kesinlikle bu şekilde rahatsızlıklarda e, veterinere danışın mutlaka. E, kulaktan duyma e, şeylerle hayvanlarınıza müdahale etmeyin. E, çünkü sonuçta onlar da canlı. Onların da bir canı var. Onlara da değer vermeliyiz. E, yani ilacını zamanında almalıyız, zamanında yapmalıyız.
Arkadaşlar e, keçiler artık e, pik döneminden çıkıyorlar. Yani orta döneme geçiyorlar. E, sütlerinde e, daha azalma yok. E, çok fazla azalma yok. Artık e, yavaş yavaş düşüyor süt verim oranları ama daha tam değil. Yani keçi başı iki yüz elli gram falan azaldı. E, sizlere öyle söyleyeyim. E, ve e, yağlanma artıyor tabii bu arada. E, sütte, litrede düşüş ol-, oluyor ama yağlanma artıyor. E, yani peynir oranı yükseliyor. E, yani üç ay oldu keçiler doğum yapalı. Artık e, dördüncü aydan gün almaya başladık. Bakın eskilikleri yiyorlar. Şu anda biz bunlara eskilik otu deriz. Pardon, e, biz bunlara ayrık otu deriz. Şu anda ayrık yiyorlar. Bakın Halep arkada gömülmüş. Ayrık yiyor. Bu da minnak ve, ve koca kulak. Bu koca kulak keçimiz kısır. Bu kışın yavru atmış. E, bu yeni aldıklarımdan. Ay. Bu ilk doğan oğlağımız Cemre. Maşallah keçiler kadar oldu. Ee, arkadaşlar oğlaklarımızda artık e, toklu besi yemine geçtim. üç aylık oldular. E, sütten de artık kestim sayılır. Çok, e, hatta süt bırakmıyorum hiç, annelerinden e, bitene kadar sağıyorum. İlk önce e, yirmi günlük olduktan sonra önlerine kuzu başlangıç yemini döktüm. Bir ay onu verdim. E, bir aylık, bir buçuk aylık olduktan sonra da e, yani kuzu besi yemine geçtim. Yani kuzu iki deniyor. E, şimdi üç aya girdikten sonra da toklu besiye geçtim. Artık toklu besi yiyorlar. Şu anda oğlağımız e, yayılıyor. İstediği gibi yayılıyor. Bir normal keçi gibi. Şimdi bir ayda toklu besi vereceğim ben bunlara. Ondan sonra e, sürüye götürüp katmayı düşünüyorum. E, çünkü bunlar damızlık kalacaklar kendime. E, artık meradan istedikleri gibi faydalanırlar. E, şu anda e, kırk ikinci yağmurları başladı. Onlar bir geçsin. E, çok şükür iki üç aydır kurak gidiyordu. Yağmurlar başladı. iki gündür güzel yağmur yağıyor. E, bu kırk ikinci yağmurları geçtikten sonra e, götürüp sürüye katmayı düşünüyorum. E, meradan istedikleri gibi faydalanırlar. Artık büyüdüler. E, yemlemeye gerek yok.
Evet, minnak minnak yeşil otların tadını çıkarıyor. Afiyetle yiyor. Bu Halep. Minnak. Bu da Cemre. Bunlar da oyun peşindeler. Pamukla Tosun. Kayanın üstünde oynuyorlar. Aha. Keçi hayvanı e, doğası gereği oynamayı çok sever. Bu oyunu bazen büyük keçiler de yapıyor aynı oyunu. Bu erkek oğlak bir tane bıraktım. Dört tane dişi var. Erkek oğlağı e, damızlık değil de e, Allah izin verirse, nasip ederse seneye kurbanlık yaparım diye düşünüyorum. Nasipse. Evet arkadaşlar, e, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. E, sizleri e, yani Instagram hesabıma da bekliyorum. E, yani orada da kısa videolarımız var. E, bizi oradan da takip edebilirsiniz. E, herkese Eskişehir Seyit Gazi Kırka Mahallesi'nden selamlar. Hoşça kalın.